Hangi şehre gidilir yalnız başına? Hangi şarkı dinlenir senle olmayınca? Kimle çay içilir? En güzel sözlerin altı kim için çizilir? Kimin kokusu saklanır? Hangi hayal hediye edilir? Hangi gözle bakılır o çiçek yaprağı kipriklerine? Nasıl anlatılır gülüşünün sesi? Adının güzelliğine hangi alfabede rastlanır? Senin bakışın hangi şiire benzer? Kimi dokunur, sarılır, uyur bu kalp? Hangi insanda rastlanır? Sana gel de anlat. Senden başkası nasıl sevilir bilmiyorum ben. Başka birisi nasıl sevilir bilmiyorum, bilmiyorum ben.